Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Bugün sizlere e, kitaplarımı göstermek kararı aldım. Ve bugün size bu videoda kitaplarımı gösteriyor olacağım. E, kitaplarımı üç kategori halinde göstereceğim. Bu e, salondaki kitaplarım, sonra kendi kitaplarım ve eşimin e, kitapları şeklinde sizlere gösteriyor olacağım. Kitaplarımın arasında e, kokulu hikayeler var. E, kahve kokulu hikayeler, ıhlamur kokulu hikayeler, çay kokulu, e, yeter ki aşk koksun hikayeleri vesaire. Burada kızım için aldığım e, İş Bankası yayınlarından ilk bilim kütüphanem var. İşte eski çağlar, sonrasında e, minik canlılar, dinozorlar, e, işte yıldızlar ve gezegenler gibi gidiyor. Bunu e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan almıştık. Hediye bir fuarda. Burada çocuk adları sözlüğü var. Kızıma isim ararken e, bundan yararlanmıştım. Burada e, sarı kitaplar var. Bu kitaplar e, Nobel Edebiyat Ödüllü kitaplar diye geçiyor. Burada bütün seriden e, hepsini aldım gibi düşünürken üç tane eksiğim varmış. Sonrasında aşağıda Hasan Ali Yücel klasiklerinden kitaplarım var. Yaşar, Yaşar Kemal kitaplarım var. E, burada okuduğum kaldırmak için koyduğum İknanın Gücü, Anne Ben YouTuber Olacağım, e, Çizginin Dışındakiler, ondan sonra Nasıl Oldu gibi kitaplar mevcut. Burada İş Bankası yayınlarından e, Türk klasikleri, Sait Faik Abasıyanık klasikleri, e, Modern klasikler, Can yayınlarından Simyacı, e, İş Bankası yayınlarından Beyaz Zambaklar Ülkesi, Şeker Portakalı. Sonra kızımın kitaplarına geçiyoruz. E, McDonald's'ta çocuk menüsünün yanında çıkan iki tane kitap var. E, Mutlu Kral'ın Büyülü Sarayı e, ve Deniz Canavarları diye geçiyor. Sonra yine e, McDonald's'tan aldığımız Artika ve Antarktika var. Sonra Ankara'da e, Çankaya Belediyesi'nin çıkardığı bir Anadolu masalı var. Sonra gazete vermişti. Kurnaz Tilki, Parayı Veren Düdüğü Çalar. E, sonrasında İş Bankası yayınlarından Çiftlik Öykülerinin bütün hepsi mevcut. E, bunu ne zaman aldım hatırlamıyorum ama çocukluğumun bir kitabı. Ayakkabı Götüren Köpek, Keçi Sakal'ın Barakası. Bu e, Ankara Sular İdaresi'nin çocuklar için çıkardığı Barajdan Musluğa Suyun Hikayesi, Yaşasın Okuyabiliyorum serisi ve Baba Kitap. Bu Baba Kitap e, çocuklarla aktivite yapmak için e, birebir. Sonra e, Dünyayı Öğreniyorum serisi var.
Ee, Sünger Bob serisi var. Ayşegül serisi var. Bu Hürriyet gazetesinin verdiği bir seri. Kendimin okuduğu Mor İnek var. Ee, sonra Yalvaç Ural'ın yine gazeteden çıkan Çocuklara Deneyler isimli kitaplar mevcut. Sonra çocuklar için burada e, ilk kitaplar mevcut. Şu şekilde. Sonra Cinali serisi var. Ee, sonra e, Minik Klasikler e, serisi mevcut. Sonra e, benim en çok sevdiğim kitaplardan birisi e, bu kitaplar mevcut. Bunlar Cici diye geçiyor. Cici'nin işte gemisi, e, Cici'nin öğretmeni falan gibi. Gayet güzel kitaplar. Burada kokulu masallar var. E, bunlar da çok güzel hikayeler barındırıyor. Her çocuğun okuması gerekiyor diye düşünüyorum. Sonra e, masallarla değerler eğitimi satın aldım. İşte burada çeşit çeşit kitaplar mevcut. Sonra renkli heceli e, kitaplar mevcut. Bunları çocuklar okula gideceği zaman, e, okumayı öğreneceği zaman ya da evde işte annesi babası okumayı öğretirse böyle açıyor resimli ve renk renk olduğu için heceli heceli okuyor. Bazen de şırıl şırıl akan bir derenin gibi gibi böyle okuyor. Sonrasında e, En Güzel Masallar serisi var. Alaaddin'in Sihirli Lambası, Bremen Mızıkacıları, e, Merlin, Çirkin Ördek Yavrusu gibi. Ve İş Bankası yayınlarından Çocuk Klasikleri. Burada bir kitap hariç bütün seri mevcut. E, bu kitapları da e, herkesin okumasını öneriyorum. Yani çocuk kitabı deyip geçmeyin. E, çocuk kitabı da olsa büyüklerin çocuk kitabı okuması lazım. Okuması lazım ki e, bayağı bilgi sahibi olabilsin. Yani çocukluklarına geri dönebilsinler. E, burası şimdilik bu şekilde. E, bir sonraki videoda üst katı, ondan sonraki videoda da e, eşimin kitaplarını sizlere gösteriyor olacağım. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım.